Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla Gökberk Demirci ve Özge Yağız videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız aşkından muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin güzel görüntülerini Instagram hesaplarından toparlayarak sizler için yepyeni muhteşem aşk dolu bir video hazırladık. Umarım hazırladığımız videonu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer siz de Gökberk Demirci ve Özge Yağız hayranıysanız ve çiftimizin yepyeni karelerini ilk izleyen olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz.